Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Bilgi Sarmal Yayınları'nın üçgenler denemelerini çözüyoruz. Deneme on altıdayız. Vaktimizi harcamayalım, başlayalım. Bismillah deyip dalalım. bir. Efecan şekil birdeki legoların en tanesini aralarında boşluk kalmadan ve üst üste gelmeyecek şekilde birer kenarlarını çakıştırarak şekil ikideki gibi en çok kaç köşeli bir yıldız elde edebilir? Şimdi bumerang kuralını biliyorsun. Bumerang. İçeridekilerin toplamı dışarı eşittir. Bunu, bunun, bunun, bunun toplamı buraya eşittir. Üçünün toplamı dışarıdan anlıyorum ki, şuradaki açıdan anlıyorum ki doksan derece. kırk, yirmi de altmış, bura otuz. Şimdi bu otuzluklardan koyuyor. X tane koydu. otuzluklardan X tanesinin toplamı tam döndürüp bir yıldız yapıyoruz. üç yüz altmış X eşittir on iki tane koyulur. Öğrenci şu yanlışı yapabilir bak. Dikkat edelim. Orayı da hatırlatalım. Öğrenci der ki bak bir yıldız koyarsam iki köşe. iki yıldız koyarsam üç köşe. Peki on iki tane yıldız koyuyorum. Niye on üç tane köşesi olmuyor? Çünkü sonuncu koyduğundaki şu iki köşeden biri bunun üstüne geleceği için yeni bir köşe sayılmıyor. on iki köşe oluyor. Bir Ceyhan. Birer kenarları çakışık olan iki ikizkenar dik üçgen B nokta S taraflarında aralarındaki açının ölçüsü otuz derece olacak şekilde döndürülüyor. Şimdi dikkat et. İki tane ikizkenar üçgen. doksan, kırk beş, kırk beş, doksan, kırk beş, kırk beş. Yani bu üçün eşitliği buradan görülüyor. Sonra kırmızı ve mavi şeritler çekiliyor. Buna da diyor ki kırmızı ve mavi doğru parçalarının kesişiminden oluşan açının ölçüsü kaç derecedir? Bak dar geniş demiyor. Bu sana soruda bile bir şey hatırlatmalı ama biz şimdi ezbersiz gideceğiz. Şimdi doksan kırk beş diyor. Bura doksan. Şunu çizeceğim ilk önce ama. Şu üç tane eşkenarı da ben yeşillerle göstereyim. Bu üçgenin dik kenarları, ikiz dik kenarları bu. Bu üçgenin aynı üçgenden bir tane daha bu. Şimdi senin göreceğin şu doksan da bura, doksan otuz daha yüz yirmi ve ikiz kenarlığı gördün. O zaman yüz yirmi otuz otuz üçgeni aklıma gelir. Bura otuz, burada otuz. doksan kırk beş kırk beşti. on beş kırk beş. iki iç bir dıştan altmış geliyor. Peki başka ne yapabilirim? Aynısı şurada da geçerli. Bura doksandır şu dik ikizkenar üçgende. doksan otuz daha yüz yirmi. Buranın buraya olduğunu, eşit olduğunu görüyorum. otuza otuz olduğunu görüyorum. Peki başka bulabilir miyim? Bura altmış ise burada altmıştır. İki iç bir dıştan ikisinin arasındaki açı doksan çıkıyor. Dikkat et. Şöyle olsaydı otuza diyelim yüz elli. Tamam mı? Hangisi olabilir diye sorardı. Ama olabilir dememesinin sebebi dördünün de zaten eşit çıkma ihtimali. dokuz, pardon iki Edirne. Geldik üçe. Arda şekil birdeki çeşitkenar üçgen biçimindeki bir kartondan dört tanesini bir masa üzerinde aralarında boşluk bırakmadan birleştirerek her birinin tamamen göründüğü bir şekilde elde ediliyor. Buna göre aşağıdaki sembollerden hangisinin to- ölçüleri toplamı doksan derecedir? Bak şimdi kırmızıya K diyelim. Hatta siyah hepsini yazalım. <clears throat> Kırmızıya K, kırmızıya K. Kırmızı, dikkat et, mavi, kırmızı, yeşil. Üç açısı belli. Mavi, yeşil, yeşil, yeşil. Şimdi bak. Mavinin baktığı kenarlar her birinde aynı olacak. Bu maviye mi bakıyor? Aynısı da maviye bakacak. Çünkü aynı özdeş üçgenlerden oluşturuluyor. Burada mavi. Şimdi kırmızı, mavi, buraya yeşil. Kırmızı, yeşil, buraya mavi. Senin dikkat etmen gereken de şöyle bir yorum var. Kırmızının baktığı bu mu? Aynısına kırmızı bakacak senin. Kırmızı, yeşil, buraya mavi kalıyor. Mavinin baktığına yine mavi bakacak. Öyle değil mi? Senin bu bilgilerin lazım. E, mavi, yeşil, bunun kırmızı olması lazım. Demek ki mavi ile kırmızının eşitliği buradan çıkıyor. Zaten şu üçgen iç açılar toplamından şurayı kapatıyorum. Mavi, kırmızı ve yeşilin toplamı ne olacak? yüz seksen derece. Şuraya dikkat ediyorum. Bu üçünün toplamı üç yüz altmış dereceye tekabül ediyor. Yani üç y artı m'nin ben üç yüz altmış derece olduğunu görüyorum. Ee, nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Şöyle mavinin yerine kırmızı yazabiliyorum. Kırmızı. Mavinin yerine kırmızı yazabiliyorum. iki kırmızı artı y eşittir yüz seksen. Tamam mı? Şimdi yeşilden gidelim. Çünkü böyle bir gidişat yapmayı tercih ediyorum. Şöyle yapalım, daha güzel olacak arkadaşlar. Hadi şöyle yapayım. Şunu eksi üç ile genişletip aşağı yazayım. Eksi, eksi üç ile genişletmeden önce düzelteyim tabii ki. Tamam. Ee, mavinin yerine kırmızı yazdım. iki K artı y eşittir yüz seksen. Eksi üç ile genişletiyorum. Tamam. <clears throat> Şöyle yapalım. Eksi altı K eksi üç y eşittir eksi beş yüz kırk. Taraf tarafa topla. Bu bunu götürecek. Eksi altı K artı M eşittir eksi yüz seksen. Eksini de çarpıp genişletebilirsin. Fark etmez. altı K eksi M eşittir yüz seksen olarak buldum. Şimdi altılı bir şey yok şıklarda. Kırmızı ve mavi üzerinden de gidebilirim. Şimdi mavi yerine kırmızı yazabiliyoruz. Kırmızı yazarsam altı K'dan bir K çıktı mı yüz seksen. Aha, olay bitti. Şurada sadece ufak bir işlem aç-, alanı açmama kaldı olay. Bak beş K yüz seksen ise K ne çıktı? otuz altı. M K birbirine eşitti. M de otuz altı ve üçünün toplamı bir üçgen belirtiyordu. Mavi, kırmızı, yeşil. otuz altı, otuz altı, yetmiş iki. Ne kalıyor geriye? Ee, mavi, kırmızı birbirine eşittir. otuz altı, beş yüz seksen, e, yetmiş iki, yüz sekiz derece mantığıyla da gidebiliyorsun. Şimdi bak kırmızı otuz altı çıktı. üç ile çarparsan yüz sekiz derece. Mavi otuz altı çıktı. iki ile çarparsan yetmiş iki derece. B şıkkını direkt denedim. yüz sekseni buldum. Bursa.
<clears throat> dört. dört farklı renkte ipin üç farklı sabit yere bağlanması üçgensel bir afiş oluşturulmuş. Siyah ip turuncu ipin doğrusallığını bozmayacak şekilde bağlanmıştır. Turuncu ve mor ip arasındaki açı mavi ve siyah ip arasındaki açı eşitmiş. Şimdi turuncuyla mor. Morla turuncunun arasındaki açıdan bahsediyor. Hangi açı bu? Buraya ben A açısı diyeyim. Neye eşitmiş? E, mavi ile siyahın arasındaki açı. Yani buraya eşitmiş. E, bu gizlenmiş benzerlik dediğim bir özelliği sana hatırlatacak. Şimdi şöyle düşün. Ben hem şu büyük üçgende hem şu küçük üçgende ortak olan iki tane açı belir-, bir tane açı belirleyeyim. Zaten A'ların ortak olduğunu biliyorum. B dersem, buraya da C dersem. A artı B artı C'nin yüz seksen olduğunu biliyorum. Büyük üçgene bakıyorum. A, B. O zaman otomatik şuranın tamamı da C olacak. Bu benzerlikte çok karşılaşılan bir soru tipi zaten. Peki buraya kadar güzel. Benzerliği uygulayalım. Mavi sorduğu için X diyelim. Küçük üçgende C'nin karşısında X. Büyük üçgende C burayı da tamamı kırk sekiz ile yirmi yedinin toplamından yetmiş beş çıkar. Eşittir. Küçük üçgende A'nın karşısı yirmi yedi. Büyük üçgende A'nın karşısı X. X kare eşittir yirmi beş çarpı yirmi yedi şöyle yazmayı tercih ediyorum. yetmiş beş neydi? yirmi beş çarpı üçtür. yirmi yedi neydi? üç çarpı dokuz değil mi? Evet. Şimdi iki tarafın kökünü alalım. Cırt cırt cırt. yirmi beş beş diye çıkar. üç kere üç dokuz. dokuzun karesi dokuz diye çıkar. X dediğim değer mavi çubuğun uzunluğu da ipin uzunluğu da kırk beş bulunur. dört Denizli. Şöyle yapalım. Aşağıda özdeş kareler üst üste gelecek şekilde düz bir zemin üzerinde aynı yön ve doğrultuda yerleştirilerek iki blok oluşturuluyor. Kareler üzerinde belirlenen A, B, C, D, E, F noktaları ile alanları birbirine eşit olan D, E, F ve A B C üçgenleri elde ediliyor. Alanlar eşit. Buna göre K ve L noktaları arasında diğer kareler ile aynı yön ve doğrultuda kaç kare yerleştirilebilir? Cümleyi kendin için anlaşılır hale getirmeye çalış. Soruların temel mantığı budur. Karenin bir kenarına ben A dedim. A, A falan. <coughs> Özür dilerim. Şimdi alanlara eşitmiş. A B C üçgenin alanını bulayım. A B C'nin alanı A, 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 üç A. Çarpı yükseklik. Bunun yüksekliği burası. Şuraya uzunluğu bilmiyorum. Şöyle düşüneyim. K L arası mesafe zaten arada bir şey olduğu için buraya ben ne diyeyim? B diyeyim. Yorumsuz. E, A B C üçgenin yüksekliği B. Bir de üstüne karenin bir kenarı kadar ekleyeceğim. O da A'ydı. Değil mi? Yükseklik dediğin şey neydi? üç A tabandı. Yükseklik B artı A. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Alan A B C. Ne eşit? Alan D E F. D E F de burası. Buranın alanı nedir? Tabana bakıyorum. A'ydı bir karenin bir kenarı. bir, iki, üç, dört. dört A.
Yüksekliği burası. Bu da zaten B. Bölü iki. Cırt cırt. Şimdi A'lar da sadeleşir. üçü içeri dağıt. üç B artı üç A eşittir dört B. B eşittir dört A. Bu uzunluk dört A eşitmiş. Kaç kare yerleştirilebilir? Karenin bir kenarı A idi. E bundan dört tane yerleştirilebildiği görülüyor. E, B üç A çıktı. Özür dilerim. İşlem hatası yapıyorum. üç tane olduğu görülüyor. Ceyhan. Aşağıdaki A B C üçgenini B, C kenarı altı eş parça ayrılmış ve bir D doğrusu A köşesinden ve B C kenarının belirli bir noktasından geçiyor. altı eş parçaya ayrılmış. Bunu zihnimizde tutalım şimdilik. Verilenlere göre diyor ki A K L üçgeni K L boyunca katlandığında A, A üssüne geliyor. Buna göre A B C üçgenin alanı K M A üssü üçgenin alanı nedir? Şimdi katlama yapıldığına göre bak şöyle yapacaksın. Biraz kalın çekmişiz, inceltelim. Şöyle bir şey olacak. Katlama mı yapıldı? Bu uzunluk buraya gelecek. Öyle değil mi? Bir doğru üzerine katlama yapıldığında diklik olacak. Bunun da buna eşitliği gelecek. Bunun da buna eşitliği gelecek. Temel mantık bu. Paralel çünkü. Nasıl bir yorum yapabilirim? Şöyle de bir yorum yapabilirim. Ee, paralel olduğunu biliyorum. Bu kenar birebir bölmüş. Katlama, e, katlamanın simetrikliğinden dolayı birebir bölüyor. Bu da birebir böler. Bura muhteşem üçlü çıktı, görüyor musun? Tamam, o zaman benim geleceğim buraya doksan. O zaman burada doksan, burada da muhteşem üçlüden bura çıktı. Güzel. Ben nasıl bir yorum yapabilirim? Şuraya ben e, altı parça ayrılmış ya, her bir parçaya iki x diyeyim. Şu üçgene dikkat et. bire bir bölmüş. bire bir bölmüşse ne olacak? Orta taban kuralı geçerli. Şöyle yapayım, pardon. Heh. Orta taban geçerli. Tabana bakıyorum. iki, dört, altı, sekiz x. Bura dört x olacak. Ben buraya y dersem y dersem. Şu üçgende de orta taban var. Kenarlar birebir bölündüğü için. Taban dört x'e buraya iki x kalıyor. A B C üçgeninin alanı. Bütün üçgenin alanı. Taban iki, dört, altı, sekiz, on, on iki x çarpı yükseklik bölü iki. Sadeleştir. A B C üçgeninin alanı on iki x y. Onu buraya not edelim. K M A üssünün alanı dik kenarlar çarpımının yarısı iki x çarpı y bölü iki eşittir xy. Kaç katıdır diye soruyor. on iki katı olduğu görülüyor Ceyhan. yediye geldik şimdi. Güzel, şöyle uzaklaşalım. yedi. Bir üçgen var. Katlama yapılıyor. Bir katlama yapılmış. B buraya gelmiş. Dandikte çizsem B. iki buraya gelir. üç buraya gelir. Açı ortay oluşur. Şuranın tamamını bilmiyorum. Zaten şu aradaki mesafeyi soruyor bana. Şurayı. Şimdi benzerlik e, Açıortay teoremini uygulayacağım. Sol kolun sağ kolu oranı, sol kolun sağ ayağın sağ ayağı oranı eşittir. ikinin M'ye oranı eşittir üç bölü dört. üç M eşittir sekiz. M eşittir sekiz bölü üç. Tamam. M tamamı sekiz bölü üç. Bak şu uzunluğu arıyordum ya. Şuranın tamamı sekiz bölü üç. E ikiyi çıkartırsam bulurum. Burada da iki bölü üç aranan cevap olur. yedi Denizli. sekiz şöyle yanaşalım. Uzunluğu sekiz santim olan bir tel tüm köşeleri dik olacak şekilde bükülüyor. Buna göre yukarıda verilenlerden hangi iki tanesinde telin uç noktaları arasındaki uzaklık birbirine eşittir? Şimdi iki tanesini eşitleyeceksin ya, beş tane uzunluğu da hesaplamana gerek kalmasın diye karışık git. Mesela B'yi hesaplayalım. Tele bakıyorum. bir harcandı, dört harcandı, beş. Telin, telin tamamı sekiz olduğu için buraya üç kalır. Uç noktalar arasındaki uzaklık bir, üç, üç, üç kök iki. Tamam. <clears throat> Güzel. Mesela D'ye gidelim. Tele bakıyorum bir, iki daha üç, beş, bir daha altı. Telin tamamı sekiz, buraya iki kaldı. Uç noktalar arasındaki uzaklık soruluyor. Buraya iki ise burada ikidir. iki de iki. Buranın uzaklığı dört. Ne bileyim E'ye gidelim. bir, iki. iki de burada dört. Telin tamamı sekiz olduğu için buraya dört kalıyor. Telin uç noktalar arasındaki uzaklığı soruyor. Şurada bir dik üçgen oluşturma modeliyle oluşturuyoruz. Tüm köşeler dik demişti çünkü. Tamamı dörttü. Yukarıda dört olacak. üç kaldı. bir de bir, üç, üç. Bu uzunluk üç kök iki. A eşit olanları buldum. Ne hangisi? iki ve beşin eşit olduğunu buldum. Dikkat et, yanlışlıkla Bursa'ya gitme. sekiz Denizli. Belli üçgen var. <clears throat> İki tane eş üçgen var. Bu üçgen, bu üçgenle bu üçgen birbirine eş. Özdeş üçgenler. Bu üçgende şu parçayı çıkarıyor, getirip e, şu kenarı şurayla eşit ya, eşit kenarlarını birleştirecek şekilde yapıştırıyor. Tamam mı? Verilenlere göre dikdörtgenin çevresi. Bak kes yapıştır sorularını önemli bilmek lazım. A B üç. E, K M nere baba? beş. Özdeş olduğu için burada beş. Burada dörttür. C N bir. C N nere? Burası bir. Ters çevirip yapıştırdığında uzun kenar beştir zaten. Ee, şöyle yapabiliriz. Tamam, bura dört, bura üçtü. Kes yapıştırı bilebilmen lazım. Tamam mı? Çevreyi bulabilmek için benim şu kenarları, şu kenarı bilebilmem lazım ki çevre uzunluğu elime çıksın. Şimdi ek çizimler geometride her zaman önemli bir yere sahiptir. Mesela şuradan bir santim, şuradan da bir santim gidecek şekilde bir çizersem güzel olur. Şöyle birlik ayırayım. Bir ayırdım. Tamamı dörttü, üç kaldı. Burası üç kök iki. E katlanmış oluyor, görüyor musun? Bak bunu buraya. O zaman bu da buraya katlanır. üç kök iki. Çevreyi hesaplayalım. Çevreye bakıyorum. üç, altı, yedi, sekiz artı üç kök iki de burada. sekiz artı üç kök iki aranılan çevre değeridir bizim için. Edirne.
Bu soruda hata olduğunu düşünüyorum arkadaşlar ama yine de güzel soru. Aşağıda bir santimlik eş parçalara ayrılan dikdörtgen biçimindeki bir levha ile levhanın dışında bir P noktası verilmiş. P noktasının levhaya en yakın noktası C noktası olup levhaya en kısa uzaklığı iki kök üçtür. Zaten bu temel bir bilgidir. Bir noktanın bir doğruya en kısa uzaklığı neresidir? Dik olarak mesafesidir. iki kök üçtür. Yani o zaman öyle dediğine göre burada diktir. Burada iki kök üçtür. bir santimlik parçalar diyor. bir, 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 bir. O zaman burası dört. Burası iki, iki. Burası da dört. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Şimdi benim şöyle bir şey düşünmem lazım. <clears throat> Ö, A P P D'ye dikse diyor. A P P D'ye dikse. Burada dikse Öklit yapılabilir. İndirilen yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımı eşit. altı kere iki on iki. Bu doğrudur. Sorunun hatasını anlatacağım arkadaşlar. B P P E'ye eşit. B P P E'ye eşit diyorum. Pardon. Yanlış söylüyorum. Dikse diyor. Bu buna dikse. Yine Öklit'ten indirilen yüksekliğin karesi iki kere altıdan yine sağlar. Diğeri sağlamaz. B P sağlamıyor. Tamam da buradaki hatayı bildirmek istiyorum size. Şimdi Pisagor yapalım şurada. ikinin karesi dört. iki kök üçün karesi on iki topladım on altı. Yani burada dört. İkizkenar çıktı. Ben bu açıya A dersem bu açı da A'dır. Şimdi bura altı, bura altı. İndirilen yükseklik kenar ortaysa aynı zamanda bu bir ikizkenar üçgendir. Taban açıları eşittir. A'ya A. E, burada da Pisagor yaptım. dört çıktı. A, A, burası iki A. Bu parça nedir? doksan eksi iki A. iki A, doksan eksi iki A. Şimdi A P P D'ye dik diyorsun sen. A P neresi? P D'ye dik. Bu açının doksan olması lazım. Açılarını topluyorum. A doksan eksi iki A, doksan eksi iki A, yüz seksen eksi dört A. Sen buranın yüz seksen eksi üç A çıktığını biliyorsun. Tamam. Burada A ile otuz ile ilgili bir şey gerekiyor. E peki bunu sağlayabiliyor musun? Sağlıyorsun. Gördün mü? Bak sağlamasını tersten yaptın mı kendi hatanı bile göremiyorsun. Ben mesela hatamı gördüm. Sağlamasını yapabilirsin. Şöyle. Bak bak bak. Neyin karşısı iki iken neyin karşısı iki kök üç olur? otuzu. altmış ikizkenarlık var. otuz, otuz. Gördün mü? Hatamı ben burada gördüm. bir ve ikinin doğru olduğunu burada ispatlamış olduk. Hangisi doğru? bir ve iki, on Ceyhan. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.